Golden Retriever ve Labrador Retriever. Çene kuvveti. Golden Retriever'ların yaklaşık olarak yüz doksan P S I bir çene kuvvetine sahip olduğu düşünülmektedir. Labrador Retriever'ın çene kuvveti ise iki yüz otuz P S I'dir. Yaşam süreleri. Golden Retriever ırkları on ila on iki yıl yaşayabiliyorken Labrador Retriever ırkı on ila on dört yıl yaşar. Genel sağlık. Golden Retriever ırkı genellikle sağlıklı köpeklerdir ama bazı yatkın olduğu hastalıklar vardır. Şöyle ki kalça ve dirsek displazisi, cilt sorunları, bazı kalp hastalıkları ve kanser. Tüm köpekler içerisinde ne yazık ki en yüksek kanser olma oranına sahiptir. Labrador Retriever ırkı sağlıklı bir türdür. Ancak düzenli olarak veterinerinize danışmanız gereken bazı sağlık sorunları vardır. Bunların başlıcaları kalça ve dirsek displazisi, kulak enfeksiyonları, katarakt bunlardan başlıcalarıdır. Çocuklarla arası. Golden Retriever'ların çocuklarla, yabancılarla, köpeklerle ve diğer hayvanlarla dost olduğunu söylemek hiç de yanlış olmaz. Hatta ve hatta servis ve terapi köpeği olarak kullanılan bu ırkların hizmetleri yadsınamaz. Labrador Retriever'ların da çocuklarla, yabancılarla, köpeklerle ve diğer evcil hayvanlarla arası çok iyidir. Labradorlar da tıpkı Golden'lar gibi terapi köpeği olarak kullanılıyor. Diğer hayvanlarla arası. Golden Retriever'ların kedilerle arası dost niteliği taşır. Aynı zamanda diğer evcil hayvanlara karşı arkadaş canlısı bir ırktır. Örnek olarak evinizde beslediğiniz balık, kedi, kuş gibi petlerle çok iyi anlaşacaklardır. Labrador Retriever'lar da kedilerle ve diğer hayvanlarla çok iyi anlaşırlar. Onlarla iletişim kurmak ve vakit geçirmek isterler. Kimi zaman ise hiç oralı olmayacaklardır. Varlıklarını kabul etmek dışında tabii. Ev ve apartmana uyumu. Golden Retriever'ların çok fazla sosyalleşmeye ihtiyaçları vardır. Aynı zamanda yüksek bir enerjiye sahiptirler. Yani apartman hayatına kolay adapte olabilmeleri için sizin onu dışarı çıkartmanız köpeğinizin açısından hem sağlıklı hem de yararlı olacaktır. Sahiplenmeden önce mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekir. Labrador Retriever'ların da sosyalleştirmeye ihtiyacı fazlaca olan bir ırktır. Enerjileri neredeyse bitmek bilmeyecektir. Apartmana uyarlamak için onun günlük rutin bir şekilde dışarıya çıkartılması yararlı olacaktır. Mizacından çok göz ardı edilmemesi gereken bir husustur. Eğitimleri kolay mı? Golden Retriever'ları eğitmek kolaydır. Sevecen olması ve şaşırtıcı zekası ile sizi her daim şaşırtacaklardır. Ailesiyle kolay iletişim kuran, aynı zamanda sevgiye ihtiyaç duyan bir kategoridedir. İlgisiz kaldığı zaman onlar bunu idrak edip çok üzülebilirler. Labrador Retriever'ları eğitmek oldukça kolaydır. Neşeli, arkadaş canlısı, akıllı, sadık, nazik ve son derece oyunbaz ırklardandır. Parlak zekası ile komutları algılayıp öğrenmesi kısa zaman alacaktır.
Bakımı. Golden Retriever'ların tüyleri ipeksi, dalgalı, parlak ve düzgündür. Ortalama bir tımar çabası gerektirir ve tüyleri orta derecede dökülür. Kemik ve eklemlerin sağlıklı kalabilmesi adına onları ağır antrenmanlardan uzak tutmalısınız. Onun dışında yürüyüş, koşu ve bisiklet aktiviteleri onları memnun ve mutlu edecektir. Labrador Retriever'ların tüyleri ise yoğun, sert ve kısadır. Zahmetsiz olmasının yanı sıra minimum tımar yeterli gelecektir. Orta derecede tüy dökerler. Göz, kulak ve ağız bakımı ihmal edilmemelidir ve son olarak yürüyüşe çıkmasının onun sağlık açısından önem arz ettiği unutulmamalıdır. Bekçilik. Golden Retriever ırklarının arkadaş canlısı olmaları onları ortalama bir bekçilik ve savunma köpeği yapar. Labrador Retriever'ların görevi her ne kadar vurulan avları getirme olsa da nadiren bekçi köpeği olarak kullananlar da yok değildir. Ortalama birer bekçi ve savunma ırkıdır. Havlama. Golden Retriever'lar çok korktuklarında ve nadiren havlarlar. Labrador Retriever'lar ise ara sıra havlama eğilimi gösterir. Soğuk ve sıcak havalara uygunluk. Golden Retriever'lar çok kısa tüylü köpeklere kıyasla soğuk havalara toleransı biraz daha yüksektir. Sıcak havalar için tüyleri kısaltmak yanlış bir davranıştır. Zira soğuk havada onlara tüyleri yardımcı olurken sıcak havalarda da güneşten gelen zararlı ışınlara karşı yardımcı olmuş olur. Labrador Retriever'lar da soğuk havayı tolere edebilir. Kısa tüylü olduklarından dolayı sıcak havalara karşı da bir problem söz konusu olmayacaktır. Yalnız kalabilir mi? Golden Retriever sahipleri onları evde yalnız bıraktıklarında ayrılık kaygısı yaşama eğilimindedir. Çünkü onlara çok ama çok yakından bağlıdır. Labrador Retriever'lar da sahiplerine çok bağlı ve düşkün olduklarından dolayı kaygı çekerler. Yalnız kalmaya pek tahammülleri yoktur. Peki ilk defa köpek bakacaklar için uygun mu? Golden Retriever'lar rahat kişilikleri nedeniyle ilk defa köpek sahiplenecek acemi bakıcılar için uygun bir ırktır. Labrador Retriever'lar ise inatçı tavırları nedeniyle ilk defa köpek sahiplenecek kişiler için önerilmemektedir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkürler.